Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün pazar günü ve kamerayı biraz aslında geç açıyorum. Şöyle ev modundaydım. Şöyle bir hafif makyaj yaptım. Şöyle giyindim. Ee, gastronomi çarşısı açıldı burada. İki gün oldu açılalı bu arada. Cuma günü açıldı. Bugün dediğim gibi pazar günü. Biz de deneyimlemeye gideceğiz. Merak ediyordum. Şimdi sizi yanında götüreceğim. Ruj sürmeyi unutmuştum. Rujumu sürdüm. Şimdi aynadan size kıyafetimi göstereceğim. Trendyol Milla'nın elbisesi. Bende hem moru hem sarısı var. Saçma şartlardayız. Antakya'mızın canım rüzgarı. <laughs> Şu an mekanı size göstereceğim, gastronomiyi. Şu dev sepetimiz var. Migros dev sepetin hemen karşısı. Işıklardan araya girince.
Çarşıda aç kaldık. <laughs> Yok gerçi istediğimiz yer kapalıydı. Biz de o yüzden yol üstünde bir köfteci bulduk. Buranın meşhur köftesinden yiyeceğiz şimdi.
Çarşı açlığa karşı. Tamam tamam. <laughs>
Bak güzel görünüyor burası.
Bağlayayım mı?
<laughs> Köftemiz şöyle. Mayonez, köfte, maydanoz, soğan.
Eyvallah kardeşim, eline sağlık.
Şöyle yanına sos da veriyorlar. Mayonezin en en yakıştığı şeylerden bir tanesi galiba bu köfte. Güzel. Birinciyi bitirdik. <laughs>
Hem birinci biziz.
Bitenler <laughs> bir daha sipariş verdik. Yarım ama. <laughs> Bu sefer yarım. Eve gidemeyeceğiz galiba. Biz mekanda uyumaya karar verdik. <laughs> O kadar yemekten sonra.
Şu şu.
<laughs>
Dilenci gibi ama.
Ay çok yedim. Gerçi bitirmedim ama ikinciyi. Şöyle göstereyim. İkinci bitmedi. Aç gözlük yaptım ama bitmedi. Yeni şoför arkadaşım. YouTube videosu çekiyordum da başlamıştım sabah. Yemek istemedim ya. Pizza yemeye geldik. Ama arkadaş. Arkadaşlar pizza beni çarptı. Okuldan gelir gelmez direkt uyumuşum. Şimdi uyandım. Saat şu an dört buçuk.
Ali birazdan işten çıkar. Zaten gelişi falan bir, bir buçuk saati buluyor. Çünkü biliyorsunuz Samandağ'dan geliyor ve yol uzak. Ee, çamaşırlarım var. Şimdi gösteririm. Bu içeri almıştım çamaşırları çünkü kediler bazen çamaşırlarımızı düşürüyor balkonda. Onları toplayacağım. Akşam yemeği için ne yapacağım hiçbir fikrim yok ama muhtemelen yine tabii ki birlikte yapacağız. Bakalım. Öyle şimdi çamaşırları toplayacağım. Sonra belki kendime kahve yaparım. Şu an bir böyle kahve sedim. <laughs> Canım kahve çekti gerçekten. Bir kahve içeyim bir de öyle. Şöyle dediğim gibi kıyafetleri buraya koymuştum. Zaten kurumuşlardı. Sabah geçirdik bu arada. Gece zaten çok bir şey yapmıyor kediler. Şimdi bunları toplayacağız. Şöyle buzluktan kanat çıkardım. Ya fırında yaparım böyle patatesli falan. Ya da salçalı yapıyorum. Bilmiyorum daha önce bu kanalda yaptım ama çok güzel oluyor. Onu yaparız muhtemelen birlikte. Şimdi burada bulaşıklar var. Onları yapacağım. Ama o sırada kahveyi bir açayım önce. Kahve suyunu koyayım. Bu arada Nescafe içiyorum. Nescafe Gold. Aslında kahve makinesi almak istiyordum. Çok da seviyorum aslında böyle değişik değişik kahveler içmeyi ama <coughs> e, halen iyileşemedim ben. Pardon. Ee, çok seviyorum değişik değişik kahve içmeyi ama makineyi koyacak yerim yok. Yani mutfak tezgahının üstünde e, zaten doğru düzgün yerim yok. Eğer e, dolabın içine koyarsam sürekli koy çıkar olmaz. Belki şöyle minik e, şeyler var ya, Ne diyor bu filtre kahve makineleri. Onlardan bir tane alabilirim. Bilmiyorum. Bu aralar böyle bir aklıma yatıyor onlarda. Düşüneceğim ama dediğim gibi hani seviyorum ama Nescafe ile idare ediyoruz. Aslında seviyorum ben gold olanı. Normal Nescafe değil ama Nescafe Gold'u seviyorum. Hatta bazen böyle sütle falan karıştırıyorum. Çok da güzel oluyor. Ee, bu birinci yerinde. Şimdi Ali'ye bir mesaj atacağım. Eksikler var. Onları isteyeceğim. Ee, muhtemelen cacık yaparım. Zaten tavuk çıkarmıştım. Ee, bir de bir iki gün öncesinde, dün yapmadım. Dün biliyorsunuz köfte yedik. Bir önceki vlogta mı, bir önceki günde mi artık nasıl güncellerim sizi bilmiyorum ama köfte yemiştik. Ama bir önceki günden kalma şey var. Hmm, patlıcan yemeği var. Biraz patlıcan yemeği, cacık, bir de tavuk yaparım. Herhalde yeter, belki pilav yapmam diye düşünüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Çok böyle kendimi yorgun hissediyorum. Şu an tipime bakar mısınız? Öyle. Şimdi bir kahvemi içeyim, dinleneyim. Şöyle internetten belki bir şeyler izlerim. Sonra da yemeğe başlarım. Bu aralar şu zeytin ağacını izlemeye başladım. Zeytin ağacı değil mi? <laughs> Yanlış söylemiyorum. Bilmiyorum. Daha üçüncü bölümdeyim ama çok sarmadı yani. Böyle wow diyemedim henüz. Ama izliyorum, öyle çerezlik bir dizi bence. Şimdi onu açtım kahve eşliğinde. Şöyle tavuğu biraz yağla güzelce kavuruyoruz. Bu kavrulurken burada da bir roka salatası yapıyorum şimdi. Şöyle kızarması daha iyi arkadaşlar bu arada. Çünkü o tadı güzel tadı verecek olan bu.
Bakalım. Ay çok güzel. Tavuklar pişerken bir taraftan da pirinç pilavı yapacağım. Dayanamadım. Benim köşe. Şöyle kısık ateşte pilavımız pişiyor. Tavuğumuzu göstereyim. Bu da oldu sayılır aslında. Şöyle karıştırayım. Kargom gelmiş, birlikte açalım.
Bir alana bir bedavaydı arkadaşlar. Daha önce bunu makyaj videomda göstermiştim zaten. Ee, hem güneş kremi hem B B krem. Ben light rengini kullanıyorum. O yüzden stok yaptım yine. Burada bir kargom daha geldi ama onu size göstermedim. Şöyle bir beslenme çantası aldım. Çok güzel. Şöyle içi alüminyum.
Biz kardeşiz.
<laughs> Videolarımın trolü.
<laughs>
Bu senin tabağın. O yüzden sen doldur bence.
Benim tavuğum. Dur sakatlama dur. Bir tersi alırım dur.
Tamam.
And Oscar goes to my wife.
Ne kadar koyayım sen söyle.
Bir tane daha koy. Bir de but.
Suyundan.
Suyundan alırım. Suyundan da koy koy. <laughs>
Ay, çok güzel kokuyor. Değil mi?
Hmm, çok güzel kokuyor.
Şebeklikte bugün. <laughs> Hayır, hayır. Yeter mi?
Yeter. Alayım tabağımı. Sen seninkine başla.
Hadi güle güle. <laughs> Hadi güle güle. Benim takipçilerime bak. Böyle içecek bir şey aldın mı bize? Gerçi Sprite mi vardı? Sprite içebilirim ha ben.
Sprite var. Dolduruyor.
Olur.